neler? gönüllerin gözüdür divaneler. O gözlerden bakmasını bil yeter, o mecrada akmasını bil yeter. Kaf dağıdır aklın durduğu sınır, hayalin mantığı vurduğu sınır. Yerinde durmayı, deminde susmayı akledelim. En iyisi biz bir masalı duyduğumuz gibi nakledelim. Nemin ışığı tandırın başı. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, kaftanın doruğu sisle duman içinde. Ömür dediğin ne ki? Seneler an içinde. Mutluluğun çağrısı tek bir ezan içinde. Doğruyu söylemek zor. Gerçekler kaybolmuşken bunca yalan içinde. Bir zamanlar köylerden bir köyde, evlerden bir evde yaşlı bir anayla Keloğlu yaşarmış. Keloğlan çok akıllıymış, çok iyiymiş ama birazcık tembelmiş. Galiba birazcıktan daha fazla tembelmiş. Gün boyu ocak başında kül kedileri gibi eşinip düşünüp otururmuş. Anacığı bir lokma bulup getirmezse açlıktan ölüp gidecek durumdaymış. Bazen kızıp azarlar, bazen acıyıp yalvarırmış anacığı. Kelle oğlum, kelleş oğlum, yediği içtiği beleş oğlum. Neden böyle başıma oldun tebelleş oğlum dermiş. Sonra da eklermiş. Senin gibiler taşı sıksa suyunu çıkarır. Bugün varsa yarın yokum. Niye hayata alışmıyorsun? Gidip de bir yerlerde çalışmıyorsun. Zavallı anacığı böyle dermiş de dinler miymiş Keloğlan nerede? Sözleri sessizliğinde yıkarmış. Bir kulağından girer bir kulağından çıkarmış. Bir gün böyle beş gün böyle ha sen söyle. Keloğlan canını sıkmazmış. Anası da söylemekten bıkmazmış. Her gün bir kunduna getirip gidip çalışmasını söylermiş. Sabah akşam bu sözleri temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp önüne kormuş Keloğlan'ın. A benim kelleşi oğlum. Babandan kalanlar suyunu çekti. Bir kara kaçanımız vardı. O da geçen sene nalları dikti. Köy dediğin ne ki? Sağ üç adım yürü Hasan Ağa'nın ahırı. Sola beş adım git Mestan emminin samanlığı. Ama bu dünya yüzünde ne beldeler var. Şehirler var ki çeşmelerinden şerbetler akar. İşler güçler yüzüstü kalmış da biri gelip bir ucundan tutsa diye herkes yoluna bakar. Sen daha uyu. Bu tandırın başında kediler gibi eşin, hindiler gibi düşün. Altın dediğin kazmanın ucunda. Vur toprağa kazmayı, gör fışkıran hazineyi. E ee, sabrında bir sınırı var. Gayrı dayanamamış bizim Keloğlan. olan. Hele altınların kazmanın ucunda olduğunu duyunca büsbütün ışıldarmış gözleri. Keloğlan olan akıllıymış ama öyle cin kıvrak zekalı bir çocuk değilmiş. Sözün yüzünü alır, özünü düşünmezmiş. Kafasını şöyle bir kaşımış, birazcık düşünmüş. Sonra da "Tamam anacım." demiş. "Karar verdim. başımı alıp şehir denen yere gideceğim ve sana çil çil altın getireceğim." kalkmış, çar çabuk hazırlanmış. Boynuna dolamış anasının yazmasını, omzuna vurmuş kazmasını, tutmuş yolun ucunda. Gayri alallah delini, zapt eyle kulunu. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, bir yazla bir güz gitmiş, derler ki çok tez gitmiş. Varmış bir şehre gelmiş, eee şehir de şehirmiş hani. Demirciler, bakırcılar çekiç sallarmış örsleri, bülbüller ses katarmış sesleri. Bizim kelo olan önce alık alık bakmış. Sonra sokak sokak cadde cadde dolaşmış. İki caddenin kesiştiği yeri gözüne kestirmiş. Ya Allah diyerek kazmasını indirmiş yere başlamış caddeyi eşmeye. Bizim kelo olan kanter içinde eşerken caddeyi gelip geçenler hayretle seyrederlermiş. Kimi güler geçermiş, kimi kızıp azarlarmış. E haksız da değillermiş bir kelo olan elindeki kazmayla caddeyi eşip duruyor. E bu nice iştir. Derken yaşlı aksakallı bir adam ağır ağır gelmiş. kelo olanın tepesine dikili vermiş. Delikanlı demiş. Bu caddeyi neden eşiyorsun? Hiç caddeler sokaklar eşidir mi? Yapmak varken yıkmak, onarmak varken bozmak akıl kârı mıdır? Maksadın niyetin nedir oğul? olan dikilmiş. Serini silmiş, gözlerini kırpıştırarak bu ihtiyar adama bakmış. Başkası olsa ters cevap verirmiş ama adamın yaşlı ve olgun biri olması bunu engellemiş. Bak dede demiş, ben anamın oğluyum. Anam bana dedi ki, altınlar kazmanın ucundadır. Vur kazmayı çıkar hazineyi, sen anamdan daha mı iyisini bileceksin? Aa eğer daha iyisini bilirim dersen, dede onu yapalım. Adam anlamış bizim Keloğlan'ın saflığını. Bakmış ki bu çocuk sözün özünü anlamaz. Gülerek elini Keloğlan'ın omzuna koymuş. Bak yav demiş. Sen temiz bir çocuğa benziyorsun. Anan güzel demiş, has demiş ya sen anlayamamışsın. Bir kapının kulpuna yapışmadan kazanamazsın. Gidip bir kapıya yapış, ne iş verirlerse onu yap. O zaman kazanırsın. Kel olan yürüyüp giden adamın peşi sıra bakmış, bakmış. Galiba bu adam benim anamdan da akıllı diye düşünmüş ve kazmasın atıp yürümüş. Sokak sokak yürürken bir yandan da düşünüyormuş bizim olan. Mutlaka bir kapıya yapışmam gerek ha. O halde gidip yapışalım bakalım. Bir pekmezcinin önünden geçiyormuş. Pekmezi zift sanmış. Dayı, bana oradan bir okka zift versene deyince adam gülmüş bu zift değil yenim demiş. Pekmez derler adına. Doyum olmaz tadına. Ama sana zift gerekse şu karşıdaki dükkanda var. Bizim kel olan adamın gösterdiği dükkandan bir okka zift alıp dalmış şehrin sokaklarına. O sokak senin, bu sokak benim başlamış dolaşmaya. Kel olan bu. Evlerin kapılarına bakıp kapı beğenmiyormuş. Yapışacaksam güzel bir kapıya yapışayım bari diyormuş neyse sonunda bir kapının önünde durmuş. Hani kapı da kapıymış doğrusu. Ceviz ağacından yapılmış, sedefle işlenmiş, nakış nakış bir kapı. Saraylara layık. Sürmüş zifti, sürmüş zifti. Kapının güzelim nakışlarının arası çamur gibi ziftle dolmuş. Sonra da sırtını dönmüş kapıya, ayak uçlarında yükselmiş, yapıştırmış sırtını kapıya. Zift bu, çekivermiş hemencecik. Bizim kelle olan kapıya nakış gibi yapışmış. Az sonra bahçıvan içeriye girmek üzere kapıya gelmiş. Bir de ne görsün? Önce şöyle bir hayretle ama neyim?" demiş. Sonra da öfkeyle çıkışmış. "Ne yapıyorsun sen çocuk? Ne işin var burada? Neden yaslanıyorsun bizim beyin kapısına?" Kelo olan gülmüş. "Ne yaslanması bahçıvan emmi?" demiş. "Ben bu kapıya yapıştım." deyip dururmuş. Adamcağız tepinip söylenmekten yorulmuş da bizimki kapıya yapışık yılışık yılışık gülmekten yorulmamış. Bağrışmaya içerden koşup gelmişler. Gelen şaşırmış ağzı bir karış açıkta kalmış. Durumu öğrenenler daha da şaşırmışlar. Bakmışlar işin içinden çıkamıyorlar bari beye haber verelim demişler. Evin sahibi olan bey çok sinirli, kara gülmezin biriymiş. Durumu öğrenip dışarı çıkmış. Kapıyı zift içinde görünce hala kapıya yapışık duran Keloğlan'ın karşısında durmuş, bıyığını burmuş, yüzüne içinin öfkesi vurmuş. Bire çocuk nedir bu hal diye sormuş. Keloğlan gayet rahat cevap vermiş. E, durum böyleyken böyle demiş. Anam altınlar kazmanın ucunda demişti öyle değilmiş. Yaşlı bir dede git bir kapıya yapış kazanırsın dedi. Ben de bu kapıyı uygun gördüm ve gelip yapıştım. Eee gerisi size kalmış ağam. Keloğlan böyle deyince o kara gülmez o sinirli bey birden bir zemberek gibi boşalmış. Başlamış kahkahalar atmaya bir gülmüş bir gülmüş ki gözlerine yaşlar dolmuş. O hiç gülmeyen, suratı hep asık olan bey, karnını tuta tuta bir gülmüş, bir gülmüş. Sonra da, hay sen çok yaşa kele olan demiş. Doğrusu hiç güleceğim yoktu. Sen olmasan beni kim güldürebilirdi? Açıkçası iyi kapıya yapıştın evlat. Bundan sonra bu konakta kalacaksın. Benim hizmetime bakacaksın. Eee tabi kazanacaksın da. Bey sözünün burasında adamlarına dönmüş. Keloğlan'a bir kese altın verin diye emretmiş. Bu altınlar hoş geldin akçesidir. Hadi işin hayırlı olsun keleşe oğlan. Ve böylece işe başlamış bizim Keloğlan. Gel zaman git zaman bir gün Bey Keloğlan'dan bir su istemiş. Kel olan gel gibi esmiş. Altın tasa su koymuş. Tam beyin odasına girecekken duvardaki büyük aynaya ilişmiş gözü. Garip kel olan aynayı ne bilsin. Bakmış ki aynada kendisi gibi bir kel elinde altın tas öylece bakıp durmuyor mu? İçinden mutlaka bu kel benim yerime beye su götürüp bahşiş alacak diye geçirmiş. Sonra da yo bu kadarı da fazla demiş kaşıyla gözüyle aynadaki çocuğa işaret edip çekil git şuradan diye fısıldamış. Bir de bakmış ki o ne yapsa karşısındaki de aynı şeyi yapmıyor mu? Çok kızmış Keloğlan. Altın tası kaldırdığı gibi aynadaki çocuğun suratına fırlatmış. Kocaman ayna şangır şungur vermiş aşağı. Gürültüye adamlar koşturmuş. Bu arada bey de çıkmış dışarı. Bakmış ki o güzelim ata yadigarı ayna yerde tuzla buz. İyice öfkelenen bey bre sakarken diye bağırmış. Neden bu güzelim aynayı kırdın? Dikkat etsene. Kekel olan bir üzülmüş, bir mahcub olmuş ki değmeyin gitsin. Ama efendim ben ben diye kekelemişim. Ben bir şey kırmadım. Şurada bir çocuk vardı. Siz suyu benden istemiştiniz. O benden atik davranıp altın tasla suyu kapmış içeri girecekti. E, tabii siz de bahşişi ona verecektiniz. İşaret ettim anlamadı. İkaz ettim dinlemedi. Ben de kızdım tası başına geçirdim bir şangırtı koptu, çocuk ortadan kayboldu. Bey durumu anlamış. Anlamış da gülmeye başlamış. Çok hoşuna gitmiş beyin. Seslenmiş adamlarına. Tez bir kese altın verin Keloğlan'a. Koşturup bir kese çil çil altın getirip koymuşlar kelin avcuna. Kel sevinmiş. Sağ ol beyim demiş. Sonra da başlamış söyleyip oynamaya. Altının varsa iki kese, ister kel ol, ister köse. Bey önce gülmüş, sonra düşünmeye başlamış. İçinden, bu keloğlanın sözlerinde mana var diye geçirmiş. Aferim sana keloğlan demiş. Ne demek istediğini anladım. Sen benim köse olduğumu anlatmaya çalıştın. Ama şu servetim, şu gücüm olmasa herkes benimle alay ederdi. Bugün saygı görüyorsam zengin ve güçlü olduğumdandır. İnsanlar ne malına ne gücüne güvenmemeli varken ihtiyacı olanlara yardım etmeli. Zaten az önce senin yaptığın iş de anlamlıydı. Aynada sen vardın. Aynaya nasıl bakarsan kendini öyle görürsün. Sen ona gülümseseydin, aynadaki sen de sana gülümseyecekti. Sen kaş çatıp kızınca o da aynısını yaptı. Çok hoşuma gitti bu hareketinle bu sözleri. Bir kese altını daha hak ettin Keloğlan. Verin şuna bir kese altın daha. Bir kese altın daha getirip vermişler. Gel zaman git zaman beyin misafirleri gelmiş. Hatırlı beyden paşadan kimseler. Geniş salona misafir etmişler. Gelenler beyden olmayacak bir şey istiyorlarmış. Bey kabul etmeyince karşısındaki bir öksürmüş, iki tıksırmış maksadı lafı tazelemekmiş. O sırada hizmet etmekte olan keloğlan bir bardağa su koyup buyurun beyim bunun üstüne bir su için demiş lafı yiyen adam mahcup başını önüne eğerken Keloğlan'ın ağası bu işe çok memnun olmuş bıyık altından gülmüş. Sonra da ''Hadi beyler'' demiş. ''Bir çocuğun sözüne uyup da surat asmak yakışmaz. Buyurun baklavaya.'' Misafirler biraz iştahları kaçsa da el arı düşman törü birkaç lokma yemişler. Sonra da izin istemişler. Bey hizmet etmekte olan Keloğlan'a buyurmuş. Oğlum, misafirlerimiz kalkıyorlar. Ayakkabılarını çeviriver. Sanıyorum ayakkabı çevirmenin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Hani misafirler kalktığında cümle kapısının önünde duran ayakkabıların burunları dışarı, tabanları kapıya gelecek şekilde çift çift sıralanır ya misafirler rahat giyebilsin diye. İşte öyle. Ama bizim kelo olan lafı yüzünden alan biri ya dışarı çıkmış bir yığın ayakkabı. Bunları nasıl çevireceğini düşünmeye başlamış. Sonra da en yumuşağından başlayarak bütün ayakkabıların içini dışına çevirmeye başlamış. Bazıları zor olmuş ama biraz gayretle bütün ayakkabıları çorap gibi çevirmeyi başarmış. Ama en çok zorluğu da gelen misafirlerin içinde en hatırlı kişi olanın çizmesinde çekmiş. Çizmelerden birinin ancak konç yani boğaz kısmını çevirebilmiş. Bu iş biraz fazla uzayınca içerden seslenmiş. Keleş oğlum, daha çeviremedin mi ayakkabıları? Keloğlan olan kapıyı açıp cevap vermiş. Çevirdim am, çevirmeye çevirdim de biraz zor oldu, ama çizmeyi çeviremedim. Misafirler bu işten bir şey anlayamamışlar, alaylı alaylı birbirlerinin yüzüne bakarak gülmüşler. Gülmüşler de dışarı çıktıklarında gülüşleri dudaklarında kurumuş. Gözleri fal taşı gibi açılmış, içi dışına dönmüş ayakkabılarına bakmışlar. Ama o zamanda gülmek sırası evin beyine gelmiş. Böğülerini tuta tuta gülmüş de gülmüş. Misafirler gittikten sonra bey Keloğlan'ı karşısına alıp, Aferin sana keleş oğlum demiş. Benim söyleyemeyeceğim şeyi söyledin, yapamayacağım şeyi yaptın. Onlar bunu çoktan hak etmişlerdi bir kese altını kazandım. Verin şuna bir kese altın daha. Koşup getirmişler altını, vermişler bizim kele. Keli olan altın kesesini almış, şöylece bir okkalamış. Ok Her zaman olduğu gibi alıp da kuşağının arasına tıkıştırmamış. Açmış kesenin ağzını, çil, çil altınları dökmüş avcına. Sonra da gülerek, yoğurt gerek, kaymak gerek, yanlış yoldan caymak gerek. Derilerini atmaca cebe olan yerde bulsan bile saymak gerek demiş ve altınları saymaya başlamış. Başlamış ama bey de gülmekten kırılmış. Peki demiş. Kesenin içinde ne kadar altın olduğunu ne biliyorsun? olan altınlarını bir güzel sayıp tekrar keseye koyup ve kuşağının arasına yerleştirdikten sonra cevap vermiş. ''Ağam'' demiş. ''Kimse zan altında kalmasın. Daha önce verdiğiniz keseleri saydım. Hepsinde yüzer tane altın vardı. Siz herkese de bana yüz altın veriyorsunuz. Bunda eksik çıkarsa yüzüm tutmaz, söyleyemem, vebal olur.'' A başını kaşıyıp düşünmüş. Sonra da ''Aferin sana keleş oğlan'' demiş. ''Sen gerçekten hem akıllı hem de dürüst bir çocuksun. Aldıkların sana helal olsun.'' Günler gelip geçiyormuş. Masal da olsa gerçekler acıdır masal içinde. Zaten tüm gerçekler eritilir bir misal içinde. Keloğlan her ne kadar rahat olsa da hasret ateşi gönlünü yakmaya başlamış. Anacığını özlemiş bizim keleşi olan. Bir gece rüyasında anasını görmüş. Sıçrayıp uyanmış uykusundan ve daha da uyuyamamış. Sabaha kadar dönmüş durmuş ve mırıldanmaya başlamış. Anamın aşığı, tandırın başı, Bitişik odada yatan bey de Keloğlan'ı dinler dururmuş. Sabah namazına kalkan bey namazdan sonra daha fazla dayanamamış. Keloğlan'ı huzuruna çağırmış. Derdini sormuş. Söyle bakalım oğlum demiş. Gece boyunca seni sayıklatan ve anamın aşı tandırın başı dedirten derdin nedir? Keloğlan biraz mahcup, biraz üzgün, kemküm etmiş. Sonra da dayanamayıp anacığını özlediğini anlatmış. Bey çok üzülmüş. Seni çok sevdim Keloğlan demiş. Seni oğul bildim. Benim adım asık yüzlü kara gülmez beye çıkmışken bana gülmeyi öğrettim. Ama ananla ayrılığınıza da gönlüm razı gelmez. Benden sana izin. Var git anacığının yanına. Başın sıkışırsa beni atan burayı evin bil. Ben hakkımı helal ettim. Sen de emeklerini helal et oğul. Bey böyle demiş yanaklarından aşağı yaşlar süzülmüş olan o gün de orada kalmış. Beyin emri üzerine Keloğlan'a yolluklar hazırlanmış. Sabahın seherinde horozlar yeni bir günü müjdelerken ev halkı kapıdaymış. Bey Keloğlan'ın heybesini altınla doldurmuş. Yolluğunu da beline sarmışlar, şehrin çıkışına kadar da uğurlamışlar. Bizim Keloğlan tutmuş köyünün yolunu. Bilirsiniz Sılaya giden yolda adımlar geniş, yokuşlar iniş olur. Keloğlan az gitmiş, uz gitmiş. Masal bu. Pınar başlarında konaklamış, ağaç gölgesinde pineklemiş. Sonunda bir kuşluk baktı, köyüne varmış. Varmış da ilk anda kimsecikler tanıyamamış. Keloğlan eski Keloğlan mı? Kılık kıyafet yerinde, bir eli bağrında, bir eli belinde. Neyse son anda fark edenler anasına müjde için koşmuşlar. Ana ile oğlun kucaklaşması bir başkaymış. Sevinç gözyaşlarıyla sarılmışlar. O gün akşama kadar köyde sanki toy düğünü olmuş. Bir grup gelmiş, bir grup gitmiş. Akşam üzeri ana oğul ancak baş başa kalabilmişler. Keloğlan heybeyi getirip anasının dizlerinin dibine döküvermiş. Çin çin sarı altınlar izde odayı ışığa kesmiş. Keloğlan'ın anası çok sevinmiş ellerin dert görmesin oğul demiş. Sonra da eklemiş. Ben sana dememiş miydim? Altınlar kazmanın ucundadır ya. Anası böyle deyince Keloğlan bilgiç bilgiç gülümsemiş. Sen demiştin de iş öyle değilmiş anacım. Bir kapıya yapışmak lazımmış. Kazmayı yere vurur vurmaz tepemde biti verdiler. Kolumdan tutup bir kenara itiverdiler. Bereket versin ki yaşlı dede bana akıl verdi. Git bir kapıya yapış dedi de demiş. Kel olan böyle deyince anası anlamlı anlamlı gülmüş. Yine benim dediğim doğru o. Sen kazmayı yere vurmasaydın başına toplanan olmayacaktı. Derdini anlatmasaydın Dede sana akıl vermeyecekti. Dede akıl vermezse senin aklın ermeyecekti ya. Kelo olan anasının elini öpmüş. Haklısın ana demiş. O gece güzel bir uyku uyumuş. Sabahleyin sevinç içinde kalkmışlar. Bir heybe altın baş uçlarında. Hazır altınları yiyerek zevke mi dalmışlar dersiniz? Heybenin bir gözünü ihtiyaç sahibi köylülere dağıtmışlar. Geri kalanla da tarla tapan almış, ölünceye kadar alın teriyle ama huzur içinde yaşamışlar.